Merhaba değerli arkadaşlar, Renkli Matematik Mehmet Ali Hoca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Yayınları'nın Beceri Temelli Soru Bankası'ndaki 13. testin çözümlerine devam ediyoruz. Birinci soru ile soru çözümüne başlayalım. Bir adet nar meyvesinde ortalama 625 adet nar tanesi vardır. 5 adet nar meyvesi 1 kilogram gelmektedir. 1 kilogram nar meyvesi 10 TL olduğuna göre bir nar tanesi kaç TL'dir? Bizlerden bunu istiyor. 625 arkadaşlar 5 üzeri 4 olarak yazabilirim. Bir tanesinde 5 üzeri 4 adet nar tanesi varmış. 5 tanesinde 5 üzeri 4 çarpı 5 adet, yani 5 üzeri 5 adet nar tanesi olacaktır. Ve bu da 1 kilograma denk geliyor. 1 kilogramda 10 TL. Yani şunu söyleyebiliriz. 5 üzeri 5 adet nar tanesi 10 TL oluyor arkadaşlar. Bizden bir tanesini istiyor. Bir adet nar tanesi kaç TL'dir? Bunu istiyor. Bunu çapraz çarpabiliriz. 1 çarpı 10 eşittir soru işareti çarpı 5 üzeri 5. Her iki tarafı 5 üzeri 5'e bölüyorum. 5 üzeri 5'ler gitti. İstediğimiz sayı 10 bölü 5 üzeri 5 olacak diyoruz. Burada sadeleştirmemizi yaparsak arkadaşlar 5'e bölüyorum 2, 5'e bölüyorum 5 üzeri 4. 2 bölü 5 üzeri 4. Arkadaşlar paydadaki 5 üzeri 4'ü yukarıya almak için kuvvetini eksi yaparım. 2 çarpı 5 üzeri eksi 4 olur. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır diyoruz. Geldik arkadaşlar ikinci soruya. Aşağıda bir geri dönüşüm kampanyasının afişi verilmiştir. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı 5 milyon ton kağıt geri dönüşümü hedeflemektedir. Buna göre hedeflenen kağıt geri dönüşümü ile kurtarılacak çam ağacı sayısını bizlerden istiyor. Afişte şunu görüyoruz arkadaşlar. 1 ton kağıt 16 çam ağacını kurtarıyor. 1 tonun kaç katı arkadaşlar? 5 milyon ton. 5 çarpı 10 üzeri 6 katı. Kaç tane çam ağacı? Arkadaşlar 5 çarpı 10 üzeri 6 katı olduğu için 16'nın da 5 çarpı 10 üzeri 6 katı kadar çam ağacı kurtulacaktır.
16 ile 5'i çarptığımda 80 çarpı 10 üzeri 6 olur. 80'deki bir tane sıfırı silersem 10'un kuvvetini 1 arttırırım. 8 çarpı 10 üzeri 7 yapar arkadaşlar. Burada 8'i 2 üzeri 3 olarak, 10 üzeri 7'yi de 2 çarpı 5 üzeri 7 olarak yazabilirim. 2 üzeri 3 çarpı 2 çarpı 5'in 7. kuvveti ayrı ayrı kuvvetlerine 7 yazılır. 2 üzeri 7 çarpı 5 üzeri 7'dir. Burası da 2 üzeri 10 çarpı 5 üzeri 7 yapar arkadaşlar. Yani cevabımız C seçeneği olur diyoruz. Geldik 3. soruya. Bir kenarı 2 cm olan tahta küpleri Ali şekil 1'deki gibi yan yana, üst üste ve arka arkaya diziyor. Emre ise şekil 2'deki gibi sadece yan yana diziyor. Bir süre sonra Ali bir ayrıtı 128 cm olan bir küp oluşturmuş. Emre ise 1024 adet küp dizmiştir diyor. Buna göre Ali'nin dizdiği küplerin sayısının Emre'nin dizdiği küplerin sayısına oranını istiyor arkadaşlar. Ali'nin dizdiği şekilde küp oluşuyor ve bir ayrıtı 128 cm. Bunu ikiye bölersem arkadaşlar küplerin her birinin ayrıtı 2 santimetreydi. 64 adet her bir ayrıtı için küp kullanılmıştır. Yani bu yöne doğru, bu yöne doğru ve yukarı yöne doğru 64'er adet küp kullanılmıştır. 64 çarpı 64 çarpı 64 adet küp kullanılmıştır. Yani 64'ün küpü kadar. Bu da 2 üzeri 6'nın 3. kuvveti yapar. Yani 2 üzeri 18 adet kim küp kullanıyor? Ali. Diğerinin zaten kullandığı sayı 1024. 1024 2 üzeri 10'a eşit. Ali'nin kullandığı küp sayısı olan 2 üzeri 18'in Emre'nin kullandığı küp sayısı olan 2 üzeri 10'a bölümü ise tabanlar aynı, kuvvetlerin farkını alırım meselesinden dolayı 18 eksi 10 8, yani 2 üzeri 8'dir deriz arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olacak. Geldik dördüncü soruya. Matematik dersini daha eğlenceli hale getirmek isteyen Aylin öğretmen büyük bir yapbozun her bir parçasını geleceği yere üslü bir ifade yazmış. Yazdığı ifadenin eşit olan başka bir ifadeyi de oraya denk gelen yapboz parçasının arkasına yazmıştır. Öğrenciler birbirine denk ifadeleri ve her bir parçanın yerini kolaylıkla bulmuş ve en son yukarıdaki 5 parça kalmıştır. 1, 2, 3, 4, 5 numaralı bölgeleri A, B, C, D, E yapboz parçalarından hangileri sırasıyla yerleştirilmelidir? Bizlerden bunu istiyor.
1 numaralıya baktığımda arkadaşlar eksi 2 üzeri 0. 2 üzeri 0 1'e eşit. Önünde eksi var, yani eksi 1 olacaktır. İkinci seçeneğe baktığımda eksi 0,2'nin eksi 3. kuvveti. Eksi 0,2 eksi 2 bölü 10 demektir. Bunun eksi 3. kuvvetini istiyor. Eksi 3. kuvvet olduğu için taban ters dönecektir. Tek kuvvet olduğu için negatif olarak kalacaktır. Yani 10 bölü 2'nin eksi 10 bölü 2'nin 3. kuvveti. 10 bölü 2 5 olduğu için eksi 5'in küpüdür arkadaşlar 2 numaradaki ifade. Üçüncü seçeneğe bakıyorum. Eksi 2 üzeri eksi 6. Yani arkadaşlar burada eksi 2 parantez içerisinde olmadığı için çift kuvvetin olması sayıyı pozitif yapmaz. Sayı negatif olacak. 2 üzeri eksi 6 olduğu için de 1 bölü 2 üzeri 6 yani 1 bölü 64'e eşit olacaktır diyoruz. Dördüncü seçeneğe bakıyorum. Eksi 1 bölü 0,5'in eksi 3. kuvveti. Eksi 1 bölü 0,5 5 bölü 10 demektir. Bu ifadenin eksi 3. kuvveti. Eşittir diyorum arkadaşlar. Eksi 1 bölü 5 bölü 10. 10 bölü 5 olarak ters çevrilecektir. Eksi 10 bölü 5 olacaktır. Eksi 3. kuvveti. Parantez içerisi eksi 2 yapıyor. Eksi 2'nin eksi 3. kuvveti. Bu da arkadaşlar eksi 1 bölü 2'nin küpü yani 8 gelecektir deriz. Beşinci seçeneğe bakıyorum. Ve son seçenek. Beşinci seçenekte eksi 2 bölü 3'ün eksi 4. kuvveti diyor. Kuvvetteki eksi 4'ü ters çevirerek pozitife dönüştürüyorum. Eksi 3 bölü 2'nin 4. kuvveti olur. Eksi 3 bölü 2'nin 4. kuvveti ise 81 bölü 16 yapar arkadaşlar. Şimdi gelelim yapboz parçalarına. Eksi 5'in küpü. Hangi seçenekte var? 2 numarada var. Yani 2 numaraya A gelecek. B'ye bakıyorum. 2,25'in karesi 2,25 225 bölü 100 demektir. Bu ifadenin karesi. 25 ile sadeleştirdiğimde üst kısımda 9 kalır, payda kısmında 4 kalır. 9 bölü 4'ün karesi. Bu da 81 bölü 16 yapar ki bunu da 5. seçenekte görüyoruz. Burası C olacak. Eksi 1 bölü 8'i 4. seçenekte görüyoruz. Pardon arkadaşlar, C'yi yanlış yazdım. 5. seçenek B olacak. 4. seçenek eksi 1 bölü 8 olduğu için C olacak. Eksi 1'in 2019. kuvveti. Tek kuvvet olduğu için arkadaşlar eksi 1 gelecektir. Yani birinci seçenekteki yere gelecektir. D. En son E'ye bakıyorum. Eksi 1 bölü 8'in karesi. Yani eksi 1 bölü 64.
Taban parantez içerisinde olmadığı için sayımız negatif gelecektir. Yani 3. seçenekteki gibi eksi 1 bölü 64 olacaktır. Evet arkadaşlar, o halde sıralamamız D, A, E, C ve B şeklinde olacak. Yani cevap B seçeneği diyoruz arkadaşlar. Evet, soru çözümünün sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Instagram sayfamıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.